Efendim şu anda yanımızda mimar ve model Deniz Hanım var. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Deniz Hanım. Ben deyim, çok teşekkür ederim. Efendim sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Deniz Eser. Grand Model'da birinci oldum 2023 senesinde. Şu anda aktif olarak modellik yapıyorum.
Hı hı.
Defilelere çıkıyorum, çekimler yapıyorum. Aynı zamanda mimarım. Yani hobi olarak mesleğimi devam ettiriyorum. Koşturmacalı bir hayatım var.
Peki mimarlıkla modellik birbiriyle uyuşuyor mu?
Uyuşuyor. İkisinde de sanat var. Biz mimarlar olarak binaları tasarlıyoruz.
Hı hı.
Modellikte de sanat eserlerini taşıyoruz aslında bir bakıma. Bu şekilde.
Peki Deniz Hanım, Türkiye 2. Kadın Zirvesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Burada olmak benim için gurur kaynağı. Kadınlarımız çok kıymetli. Bugün bu organizasyonda bunu hissediyorsunuz. Çok şık bir organizasyon ve Nedim Bey de kesinlikle evet çok güzel bir organizasyon gerçekleştirmiş.
Evet. İyi bir insan, şık bir insan, başarılı bir insan. Evet. Efendim çok teşekkür ederim. Peki başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok mutluyum.
Düşünebilirsiniz.
Evet yani bu şekilde.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok memnun oldum.